Selamlar arkadaşlar. Rust güncellenmeye devam ediyor. Yakın zamanda gelecek olan güncellemeden size bahsedeceğim. Rust ciddi anlamda oynayış bakımından büyük değişikliklere gidiyor. Sözü çok fazla uzatmadan güncellemelere geçelim. Arkadaşlar öncelikle tezgah 1'den başlayalım. Tezgah 1'deki görünüm bu şekilde. Daha biraz daha sağa kayıyor. Ben şu an ekran görüntüsü aldım. Mesela burada sizin öğrenmek istediğiniz eşyaya göre değişiyor. Sallıyorum siz şu an mesela pantolonu öğrenmek istiyorsunuz. Pantolondan önce pantolonun üstündeki bütün parçaları öğrenmeniz gerekiyor. Atletten başlayıp burada mesela tıkladığınızda şurada kaç hurdaya öğreneceğiniz çıkıyor. Bunlar sanırım 20 hurdaya öğreniliyor. Sallıyorum mesela eldiven öğrenmek istiyorsunuz. Şapkadan başlayıp böyle gitmelisiniz. Ama mesela sizin bir pantolonunuz var. Bunu çıkarıp araştırma masasında tekrar öğrenebiliyorsunuz eski fiyatına. Ama eşyayı bulamadınız diyelim. Tekrar buradan böyle öğrenmeniz gerekiyor. Eskiden 75 hurdaya tezgah 1'de kumar oynardık. Buradan çıkarsa çıkardı. Şimdi böyle yapmışlar. Gelelim tezgah 2'ye. Tezgah 2'de ilk başta hazmat ve bir tane palayla başlıyor. Bu hazmatı öğrenmek artık daha kolay olmuş. Önce hazmatı öğrenip sonra kıyafetleri öğrenebiliyoruz. Bu da hazmata ulaşabilmenin kolaylığını sağlıyor. O yüzden seti öğrenmesi bir tık daha zor artık. Silahlara gelecek olursak mesela Python öğrenmek istiyorsunuz. Python'dan önce bu üstündekileri öğrenmeden Python'u öğrenemezsiniz. Mesela siz yarı oto öğrenmek istiyorsunuz. Bulamadığınız yarı otoyu kumarda bulmak istiyorsunuz. Önce Python'a kadar öğrenmeniz gerekiyor. Python'dan aşağı susturucuyu, SMG'yi veya Thompson'ı ikisinden birini. Ondan sonra alev makinesini, sonra mermisini, ondan sonra yarı otosunu öğrenebilirsiniz. Ya bu da loot alanlarının gücünü bayağı arttırmış. Loot alanlarındaki savaş oldukça artacak şu an. Roket atarı da öğrenmesi bir hayli zor. En aşağıda neredeyse. O yüzden raidler artık olabildiğince zor olacak şu an. Gelelim tezgah 3'e. Tezgah 3'te öğrenmeye kapılarla başlıyoruz. Bu raid yemek istemeyen bütün herkes için çok iyi olmuş. Roket atarı öğrenmek şu an bayağı zorken kapıları öğrenmenin bu kadar kolay olması raid işini bayağı bir zorlaştıracak. Sallıyorum siz şu patlayıcı mermi öğrenmek istiyorsunuz. Patlayıcı mermiyi öğrenmeden önce kapılardan birini ve aşağı doğru inmeniz gerekiyor. Bu yüzden Rust bizden şunu istiyor. Evde durma, yol lootuna çok önem verme, olabildiğince loot alanlarına git, orada savaş yap ve lootları almaya çalış. Bunu başaran oyunda çok fazla öne geçecek. Yeni bir güncelleme ise oyuna dronlar geliyor. Hangi malzemeye ne kadar sürede yapılıyor bilgisi daha verilmedi ama resimleriyle gösterildi. Bu da raid atarken veya raid yerken veya loot alanlarında rakibinizi izlemeye yönelik hamleler yapabilmenize yarayacak. Bir diğer güncelleme ise artık Supply ile atılan airdroplar farklı bir biçimde gelecek. Eskiden oyunun içinde olan airdrop ile Supply attığımızdaki airdrop aynı oluyordu. Şu an Supply attığımızda gelen airdrop biraz daha farklı. Artık insanlar normal airdrop mu yoksa Supply mi olduğunu çok rahat anlayabilecekler. Yeni güncellemeleri sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.